Selamun aleyküm. Hayırlı günler sevgili izleyiciler. Bugün Kur'an-ı Kerim'in havasıyla ilgili Kur'an-ı Kerim surelerinin özellikleri ve hangi maksatla ne şekilde kullanabiliriz amacıyla birkaç örnek vererek ve surelerin özelliklerini aktarmaya çalışarak ilerleyeceğiz Allah'ın izniyle. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Azimüşşan 114 sure ve 6237 ayetten oluşan bir bütündür ve Kur'an-ı Kerim'in zahir ve batını vardır. Zahiri güzeldir, batını derindir ve Kur'an 7 harf üzerine inmiş bir kitaptır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Kur'an ilmi deryasıyla ve ilmin büyüklüğüyle ölçülemeyecek özelliklere ve güzelliklere sahip, aynı zamanda şifanın temeli, şifanın kaynağı olan en yüce eserdir. Levh-i Mahfuz'dan indirilmiştir ve çok büyük özelliklere ve sırlara ve hikmetlere sahiptir. Allah-u Teala'nın bize Peygamber Efendimiz vasıtasıyla hediyesidir. Biliyorsunuz 23 yılda yazılmış olan dünya insanlığına hediye edilmiş en büyük eserdir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in bir mana yönü varken ve bir akışı varken ve çok şükür biz bunlara okumaya devam ederken Kur'an surelerinin büyüklerimiz tarafından bize rivayet edilen havasları vardır. Yani uygulama alanları ve özellikleri vardır, nitelikleri vardır ve kullanımıyla birlikte hayatı kolaylaştıran özellikleri de vardır. Biraz bu unsurlara inşallah Teala değinmeye çalışacağız. Şimdi korkuya karşı mesela, korkuya karşı Kureyş suresi kalbimizi ferahlatır. İçinde bulunduğumuz beytin, içinde bulunduğumuz alanın korkudan arınmasına ve temizlenmesine bize yardımcı olur. Bir korkuya kapıldığımızda, bir evhama ya da bir vesveseye kapıldığımızda kardeşlerim Kureyş suresini okuyalım. Hemen 3 tane okuyalım, 11 tane okuyalım, 33 tane okuyalım. O anki durumumuza göre eğer üstümüzdeki vesvese yoğunsa daha çok okuyalım. Tekrarlarla kalbimizin dinginleşmeye başladığını ve cesaretimizin tekrar toparlandığını görürüz. Çok etkili bir suredir. Mesela Fil suresi düşmana karşı 7 kere okunur deniyor. Eğer bir durum, Allah esirgesin, bir savaş durumu ya da düşmanla karşılaşacağımız, cihat edeceğimiz bir durum var ise Fil suresi düşmana karşı 7 kez okunduğunda düşmanı sindiren bir özelliğe, bir yapıya ve bir kuvvete sahiptir.
Namazlardan sonra İnşirah suresini mesela her namazdan sonra 3 tane İnşirah suresini okuyana rızık ve bolluk akar deniyor. Rızkımızın çoğalması ve bolluğun, bereketin artması için her namazdan sonra 3 tane İnşirah suresi okuyalım. Bir formül verilmiş mesela 3 İhlas, 7 tane Ayetel Kürsi ve 3 tane Fatiha okuduktan sonra hacet söylenir ve bihakkı elif lam mim ve bihakkı kaf ha ya ayn sad, yani burada hurufu mukattalar devreye giriyor. Bir rahmetike ya erhamer rahimin duası yapıldıktan sonra bu hacetle birlikte 3 İhlas, 7 Ayetel Kürsi ve 3 Fatiha ile birlikte hacetimizle ilgili duamızın nasıl yapılması gerektiğini bize tarif ediyor. Bihakkı elif lam mim ve bihakkı kaf ha ya ayn sad bir rahmetike ya erhamer rahiminle bu duamızı mühürledikten sonra duanızı edin ve hacetinizi söyleyin şeklinde bir yine surelerle ilgili, surelerin havasıyla ilgili bir bilgi naklediyor büyüklerimiz. Allah'ın, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadis-i şerifinde diyor ki kim Yasin ve Saffat surelerini Cuma günü okur ve ardından dua ederse Allah-u Teala onun duasını kabul eder buyuruyor. Cuma günü Yasin ve Saffat surelerini okur ve ardından dua ederse dua kabul olunur buyuruyor hadis-i şerifinde. Duha suresi okuyana ruhi bunalım ve sıkıntı ve stresten kurtulur diye tavsiye ediliyor. Duha suresi aynı zamanda çok tatbik edilmiştir. Kaybolan eşyalar, herhangi bir şekilde evin bir yerinde bir eşya kaybolduysa bunu Duha suresiyle aranması ve bu sureyle birlikte okuyarak bulunmasının kolaylaşacağı yönünde de elimizde bilgiler var. Bakara suresi yine çok önemli bir sure. Bakara suresi eğer dışarıdan bir etki aldıysak, fitneyle, fesatla ilgili olabilir ya da Allah esirgesin yanlış işler yapıldıysa dışarıdan, büyü, sihir temelli bazı işler yapıldıysa Bakara suresinin okunmasıyla birlikte Allah-u Teala bizi bu yapılan kötü niyetli fitne ve fesat temelli unsurlardan inşallah korur buyuruyor. Bakara suresini biz görüşmelerimizde arkadaşlara da sürekli tavsiye etmeye çalışıyoruz. Her gün en az bir Bakara suresi bir evde okunmalı şeklinde öneriyoruz. Hakikaten güç kuvvet manasında ve koruma manasında büyük kuvvet veren bir sure. Kafirun suresi çokça tekrarı tavsiye ediliyor. Düşmana galip gelmek konusunda özellikle kuffarla olan savaşta çok etkili, 1000 kere okuyan düşmanına galip gelir şeklinde tavsiyeler var. Kafirun suresi ve Felak suresi yine tesirlere maruz kaldığını düşünen kardeşlerimizin sürekli okuması gereken sureler. Kalem suresi nazardan ve gözden korunmak üzere çok etkili. Nazara maruz kalmadan önce Kalem suresinin kudretiyle ilerlersek zırhımız çok kuvvetli olur. Bu sebeple Kalem suresini de okumaya devam etmeliyiz. İşlerde sıkıntılar var, düzelmesiyle ilgili problemler yaşanıyorsa Kari'a suresi en az 100 kere olmak üzere tatbikatına kalbi imanla birlikte girilmeli. Bozulan işlerin düzelmesi ve ters giden şeylerin yerine gelmesi şeklinde kullanabileceğimiz dualar kardeşlerim. Bunları örnek olarak seçmek istedik. Aslında Kur'an-ı Kerim'deki her surenin bir havası ve bir fonksiyonu da var ve her ayetin dahi batın istikamette çok çok büyük faydaları var. Yalnız bu kısa sohbetimizde bunları vermek istedik. Buna ilaveten de Tebareke suresini de bu arada konuşmadan geçmeyelim. Kur'an'da 30 ayetten ibaret bir sure şefaat etti diyor Resulullah ve o esnada o kişi bağışlandı diyor ki bu sure Tebareke suresidir. Affımız için Tebareke suresine devam etmemiz tavsiye olunuyor. Parçalı mesela Bakara suresinin son iki ayeti gece okuyan kimse her türlü şerden korunup dualarının kabul olması niyetiyle okumaya devam ettiğinde Rabbimizden bunlar bize verilmiş hediyelerdir sevgili kardeşlerim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum dedim diyor. Bir cevap üzerine ve elini göğsüne vuruyor ve deniyor ki ilim sana mübarek olsun ey Ebul Munzir buyuruluyor. Yani ilim isteniyorsa Ayetel Kürsi'nin başındaki ve Ali İmran suresinin başı Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum sürekli ve sıklıkla okunmalı ve zikredilmeli kardeşlerim. Son olarak Deccal'den korunmak için bu yaşadığımız günlerde ve önümüzde ahir zamanın musibetlerin olduğu dönemde çok önemli.
Kehf suresinin başındaki 10 ayet Deccal'in şerrinden korunmak ve ilerlemek maksadıyla sürekli kalbimizde ve dilimizde olacak olan zikirlerden olarak aktaralım sevgili kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Gününüz hayır olsun inşallah.